Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte doğum günü pastası hazırlıyoruz. Bir yaş pastası yapacağız. Pastamız rahatlık ile 35-40 kişiye yetecek boyutta bir pasta olacak. Hemen kekini hazırlamaya başlıyorum. Keki için 8 adet yumurtayı çırpma kasesine alıyorum. Geniş bir kase kullanıyoruz. Üzerine 2,5 su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Yumurta ve şekeri rengi açılıncaya kadar çırpıyorum. Rengi açılıncaya kadar çırptım. Köpük köpük olması yeterli. Bu tür pastaların yumuşak olması için çırpmak çok önemli. Yumurtaların sarısını ve beyazını ayırmadan da bu şekilde güzel çırparak kekinizi hazırlayabilirsiniz. Bu aşamada üzerine 2 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Yağı ilave ettikten sonra tekrar çırpıyorum. Yağı çırptıktan sonra 2 su bardağı süt ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Süt karışıncaya kadar çırptım. Artık katı malzemelere geçiyorum. Kek harcına ilk önce 3,5 su bardağı un ilave ediyorum. Unu eleyerek ekliyorum. Unu elerken içine 2 paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve 2 paket vanilin ilave ediyorum. İkişer paket kullanıyoruz. Pastamız büyük boy bir pasta olduğu için keki de büyük olacak. Ve 1 su bardağı da nişasta ilave ediyorum. Un, nişasta, kabartma tozu ve vanilyayı eleyerek ekliyoruz. Miktarları her zaman olduğu gibi videomun altındaki açıklamalar kısmında da sizler için yayınlayacağım. Nefis bir doğum günü pastası hazırlıyoruz. Yumuş yumuş çok güzel bir pasta olacak. Hepsini eledikten sonra tekrar karışıncaya kadar çırpıyorum. Etrafı kirletmemesi için ilk önce şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra blender ile çırpacağım. Karışıncaya kadar çırptım. Güzel bir kek harcı oldu. Kek harcımızın kıvamı bakın bu şekilde. Büyük boy fırın tepsisine yağlı kağıt yerleştirdim. Kek harcını tepsiye boşaltıyorum.
Kek harcını tepsiye boşalttıktan sonra spatula yardımı ile düzeltiyorum. Önceden ısınmış 170 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Ortalama 40-45 dakikada pişiyor. Pişip pişmediğini kürdan testi yaparak kontrol edebilirsiniz. Kek pişerken pastanın kremasını hazırlıyoruz. Kreması için tencereye ilk önce 2 su bardağı toz şeker, aynı bardak ölçüsü ile 1,5 su bardağı mısır nişastası ekliyorum. 1 su bardağı un ilave ediyorum. Kuru malzemeleri güzelce bir karıştırıyorum. Kuru malzemeler karıştıktan sonra üzerine sütünü ilave ediyorum. Süt miktarı olarak 8 su bardağı süt kullanıyorum. Hepsini birden koymuyoruz. Bir miktar ekleyip pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra geri kalanını ilave ediyoruz. Bu şekilde hazırladığımızda topaklanmalar oluşmuyor. Sütün yarısını ekledikten sonra bakın karıştırdım ve 2 yumurta sarısı ilave ediyorum. Kıvamı için bu önemli. Artık geride kalan sütü ekleyip tekrar karıştırıyorum. Kremayı ocağa koyup sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bu aşamada karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Bu önemli bir nokta. Topaklanma oluşmasın. Bakın pişmeye başladı, kıvamı koyulaşmaya. Koyu kıvamlı bir krema alıyor. Bu şekilde olmasının hiçbir önemi yok. Sadece dikkat etmeniz gereken karıştırma işlemini bırakmamak. Normal kremalar gibi düşünmeyin. Koyu kıvamlı bir krema olacak. Lütfen karıştırma işlemini bırakmayalım. Güzelce kaynayıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Eğer ki karıştırma işlemini bırakır isek dibini tutacaktır. Buna dikkat edelim. Tamamen kaynayıp koyulaştıktan sonra içine bir paket vanilin ekliyorum ve 150 gram tereyağı ilave ediyorum. Yağ eriyinceye kadar ocakta tutuyoruz ve yağ eridikten sonra ocağın altını kapatıyoruz. Uzun süre pişirmiyoruz. Sadece kaynaması yeterli. Kaynadıktan sonra tereyağı ve vanilyasını ekliyoruz. Bu aşamada da karıştırıyorum. Karıştırma işlemini bırakmıyoruz. Bu kremayı arzu ettiğiniz pastalarınızda kullanabilirsiniz. Hepsine çok yakışacak bir krema. Güzelce yağ eriyinceye kadar pişirdim ve kremayı çabuk soğuması için geniş ayrı bir kaseye aldım. Bu aşamada karıştırarak soğutuyorum.
Soğuturken de bakın kabuk tutmaması için ara ara karıştırıyorum. Kek fırından çıktı. Bakın çok güzel kabararak pişti. Kürdan testi yaptığınızda temiz çıkıyorsa tamam demektir. Fırına göre pişirme süresi değişiklik gösterebilir. Kekimiz pişti ve soğudu. Şimdi ayrı bir yağlı kağıdın üzerine ters çeviriyorum. Bakın ve bu şekilde alttaki yağlı kağıdı ile birlikte tekrar tepsiye koyuyorum. Yağlı kağıdını çıkartıyorum. Yumuşacık bir kek oldu. Şimdi keki komple streç ile kapatıyorum. Streç veya temiz bir poşet içine geçirebilirsiniz. Bu şekilde buzdolabında bir gece dinlendiriyoruz. Kekimizi ve kremamızı bir gece önceden yapmamız gerekiyor. Lezzet ve kıvamı için bu önemli bir püf noktası. Keki buzdolabına kaldırdım. Krema da artık soğudu. Soğuduktan sonra bu aşamada çırpma işlemini yapıyorum. 2 poşet toz krem şanti ekliyorum. Ve krem şanti ile birlikte tekrar güzelce bir çırpıyorum. Çırpıcı ile karıştırarak pişirdik. Karıştırarak soğuttuk ve artık krem şantiyi ekleyip bakın pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırptım. Artık çırpıcıyı çıkartıyorum. Üzerini örtüp kremayı da buzdolabına kaldırıp bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Krema bir gece buzdolabında bakın dinlendi. Artık poşetini açıyorum. Şöyle kıvamını size göstermek istiyorum. Nefis bir kıvamı var bakın. Arzu ettiğiniz herhangi bir yaş pastada, kremalı pastalarda bunu kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, kalıp gibi duracak ve yerken ağzınızda eriyecek bir krema oldu. Kremayı güzelce karıştırdıktan sonra sıkma torbasını alıyorum. Kek de krema gibi bir gece buzdolabında dinlendi. Artık hazırlama işlemine geçiyorum. Keki kağıdından arındırdıktan sonra ilk önce kenar kısmını keserek düzüyorum. Kenarlarını düzelttikten sonra ortadan kesip 2 adet kek elde ediyorum ve üstteki kek parçasını alıyorum. Kekin üstteki gördüğünüz, daha doğrusu alt parçasıydı. Ters çevirdiğimiz için onu üzeri için kullanacağım. Diğer üst parçayı da altına kullanacağım. Bunu bir aparatın üzerine, pasta aparatının üzerine yerleştirdim. Şimdi süt ile ıslatıyorum. 1 su bardağı süt 2 parça kek için yeterli geliyor. Yarısını bu parça için kullanıyorum. Bakın her tarafına süt koyarak ıslatıyorum.
Keki ıslattıktan sonra üzerine kremayı sıkarak yerleştiriyorum. Torbada sıkmamızdaki amaç daha eşit ve düzgün olması ve kremayı sıktıktan sonra düzeltiyorum. Muzlu bir pasta hazırlıyoruz. 3 adet doğranmış muz kullanıyorum. Muzu daha önceden küçük parçalara halinde doğramıştım. Üzerine serpiştirerek yerleştiriyorum. Muzunu koyduktan sonra üzerine fıstık ezmesi yerleştiriyorum. Böyle bakın üzerine gelişi güzel koyuyorum. Fıstık ezmesi de muzlu pastaya çok yakışıyor. Tekrar bir miktar kremadan koyuyorum. Meyve ve fıstık ezmesinin bütünleşmesi için çok az krema ekliyorum. Ve diğer kek parçasının üzerine yerleştiriyorum. Üzerine yerleştirdikten sonra bastırıp bütünleşmesini sağlıyorum. Geride kalan yarım su bardağı süt ile keki ıslatıyorum. Şimdi pastanın üzerini bakın komple krema ile kaplıyorum. Kalın bir tabaka yapmıyoruz. İnce bir tabaka olacak şekilde. İnce bir tabaka halinde bakın her tarafına sürdüm. Şimdi artık tam ortasından çizik atıyorum. Tekrar bir çizik atıyorum. Bir yaş pastası hazırlıyoruz. Bakın bir sayısı yapacağız. Bu şekilde ilk önce kenar kısmından bir üçgen çıkartıyorum. Bu üçgeni kullanmıyoruz. Kenara alıyorum. Bakın iç kıvamını görüyorsunuz. Şimdi atmış olduğum kesiğin orta kısmından bütün bir şekilde kesip bu parçayı çıkartıyorum. Şimdi burasını alıp spatula yardımı ile alıp alt tarafına yerleştiriyorum. Bakın büyük bir sayısı hazırlıyoruz. Kesmiş olduğum parçayı alt tarafına aldım. Uç kısmından bir miktar kesip inceltiyorum. Daha hoş bir görüntüsü olması için. Bu kısmın yapışması için de oraya tekrar bir miktar krema sürüyorum. Bu kenarlarındaki kesilen kısımlara da kremadan sürüp ince bir tabaka halinde buraları kaplıyorum.
Ve sıvıyorum. Bakın, bir sayısını hazırladık. Söylediğim gibi büyük bir pasta, rahatlık ile 35-40 kişiye yetecek bir pasta. Aparat ile kenar kısımlarını da düzleyip hazırlıyorum. Şimdi tırtıklı bir aparat kullanıyorum. Hamur kesme aparatı. Kenarlarına ince bir şekilde geçiyorum. Hem düzeltmiş oluyoruz hem de böyle çizgili desen vermiş oluyoruz. Çatal ile de bu işlemi yapıp desen verebilirsiniz. Pastanın zemini hazır. Artık üzerini süsleme işlemine geçiyorum. Pastaya renk katıyoruz. Renk katmak için krem şanti hazırlıyorum. Bir poşet krem şanti bir çay bardağı süt ile daha önceden çırptım, hazırladım. Buna mavi gıda boyası kullanıyoruz. Gıda boyasının miktarı tamamen size kalmış. Çok az miktarda eklemeniz gerekiyor. Hemen renk veriyor çünkü. Doğal katkısız olan gıda boyalarından kullandım ve karıştırdım. Krem şantiyi de bu şekilde hazırladım. Bir çay bardağı süt, bir poşet krem şanti. Bunu da söylemek istiyorum. Kremalarımız hazır. Pastaya sürmüş olduğumuz kremadan da kullanacağım. Şimdi mavisinden de kullanıyorum. İlk önce bakın mavi kremadan minik toplar yapıyorum ve bir sayısının etrafını komple bu krema ile kaplıyorum. Tek renk olarak da tabii ki hazırlayabilirsiniz. Ben renk katmak istediğim için doğal gıda boyası kullanarak hazırladım. Alt zemin, bakın alt çevresini ve üzerini komple mavi ile kapladım. Ve şimdi pastaya kullanmış olduğum ara ve üst kısmını kapladığım kremanın kalanı ile de üzerini dolduruyorum. Bakın top top üzerine sıktım. Çok uzun sürüyor videoyu. Bu yüzden ilk sıkmaları gösteriyorum ve kesiyorum. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. Bakın pastayı tamamen hazırladım. Bu alt kısma da isim yazmak istiyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz veya orayı da toplar ile kaplayabilirsiniz. Orayı çizerek yazıyı hazırladım ve kalan kremayı küçük bir poşete koyup ucunu ince kestim. Buraya da ismi yazıyorum. Bu pastayı yeğenim için hazırladım. Bakın, doğum günü pastası. Evet, harika görünüyor. Çok güzel bir pasta oldu. İnanın ev yapımı olduğunda lezzeti daha güzel, emek verilen lezzetlerin tadı da ayrı güzel. Bakın çok güzel bir pasta oldu. Kalabalık misafirlerinize yetecek enfes bir pasta. Bu şekilde hazırladıktan sonra pastayı 4 saat buzdolabında dinlendiriyoruz. Dinlendikten sonra artık pastamız afiyetle yemeye hazır. Tabii ki süslemesi bu kadar değil. Bu bir yaş doğum günü pastası. Üzerine de böyle biraz abur cuburlar koyarak Süsleme işlemini tamamlıyoruz. Bu tamamen size kalmış. Ben kendim bulunan malzemeler ile üzerine ilaveler yaptım. Dilim halini maalesef gösteremiyorum. Güzel bir 1 yaş pastası hazırladık. Keserken zaten iç kıvamını gördünüz. Harika bir kıvam vardı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olmuşumdur. Enfes bir doğum günü pastası hazırladık. Bir yaş pastası. Siz de sevdiklerinize bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bir yaş olarak hazırladık. 2, 3 istediğiniz sayıyı yapabilirsiniz. Bir yaş olarak hazırlamak çok zevkli. Harf olarak yapabilirsiniz. Kanalımda harf pastada tarifi var. Bakın enfes bir pasta oldu. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.